Yani size layık değilim. Bunu bir telafi fındığı olarak düşünün. Yani geçen size mahcubiyetimi anlatan fındık ve bir kokulu güzel bir... Ha. <laughs>
Azam'a baktın herhalde ama gelmedi daha.
Sana baktım. Yani size baktım. Ben evet size baktım. Fındık. Özür fındığı. Bir de ayrıca çiçek. Bakın.
Gerek yoktu ama. Bu da mı?
Koklayın bakın. Mis gibi kokuyor. Ama fındığı değil, çiçeği.
Çiçek ne alaka?
İşte bir kaza olunca ben tek başına fındık yeterli olmaz diye düşündüm. Çiçekle pekiştirmek istedim.
Peki, o zaman bunları da doğum günü hediyem olarak kabul ediyorum.
Ne? Sizin doğum gününüz mü?
Evet. Yani önümüzdeki pazar doğum günüm.
O zaman ben sizi yemeğe götüreyim. Madem belki bunlar yeterli olmaz ya. Doğum gününüzmüş ya.
Yemek derken?
Pide. Aşağıda çok iyi bir pideci var. Yani oraya gidebiliriz isterseniz beraber. Biz Azam abiyle hep gideriz. O kavurma kaşarlı yer, ben kaşarlı yiyorum. Yani kavurma bende gaz yapıyor. İsterseniz yumurta da kırıyorlar üstüne.
Ha.
He.
Ya sen çok şirin bir insansın aslında. Adım ne demiştin?
Ya. Yüksel Umut Güçlükaya.
Bayağı uzunmuş.
Yok yok. Güçlükaya soyadım. Adım Yüksel Umut. Ama siz bana kısaca Yüksel diyebilirsiniz.
Sen Azam'ın yanında çalışıyorsun değil mi?
Evet. Azam abi beni çok sever. Sen tertemizsin der bana. Boş bir sayfa gibisin Yüksel der. Yani çok saygı duyar bana.
Ne kadar yakınsınız Azam'la?
Ben çok yakınım. Biz her gün beraberiz. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez.
Yakınsınız demek.
Evet.
Yani yakınlık derken her şeyini paylaşır mı seninle?
Tabii. Yani her şeyini paylaşır. Bir derdim olsa Azam abiyi açarım. Onun bir derdi olsa da dinlerim.
Azam'ın bir derdi mi var ki?
O Azam abinin başı dertten hiç kurtulmaz ki.
Ha. Sen Sibel'i de biliyorsun.
Tabii ki biliyorum Sibel Hanım.
Peki Leyla?
Tabii.
O zaman dün gece olan biteni de biliyorsundur.
Dün gece Leyla abla böyle apar topar evden çıktı. Sonra Azam abi de tabii onun peşinden gitti.
Orasını ben de biliyorum da nereye gittiler, niye gittiler onu soruyorum.
Azam abi gider. Sonuçta seviyorsa sonuna kadar gider. Bence de öyledir. Yani insan seviyorsa sonuna kadar gitmeli. Mesela ben birisini sevsem sonuna kadar giderim.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya?
Ne?
Bir dakika ya. Bir dakika. Şuraya numaranı kaydetsene sen. Belki lazım olur.
Telefon olarak mı?
Telefon olarak yani.
Kendi isim numara.
Kendi. Hı hı. Yazdın mı?
Yazdım. Yüksel Umut olarak yazdım. Yüksel Umut polis yazdım. Yani Güçlü Kaya'yı yazmadım uzun olur diye.
Tamam. Hadi iyi geceler.
O benim Yüksel Umut.
Teşekkürler bunun için de.
Evet. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz. Fındığı kavurabilirsiniz. Aldığım yer söyle. Çok güzel oluyormuş. Çiçekleri de vazoya koyun, güzel kokar dedi. İyi geceler. Azam başkomiserim abi. Sizin mahallenizde dolaşan bir şahıs var şüpheli. Kafasında şapkası, boynunda da kaşkolu var. Evlere bakmakta, hırsızlık vakası olabilir. Şu anda Leyla Hanım'ın evini izliyor. Bağışla komiserim.
Nerede?
Bu adam nereye gitti ya? Daha demin buradaydı, sanki uçtu.
Tamam Yüksel, tamam. Bundan sonrası bende. Hadi sen git.
Eyvallah abi.
Yüksel kardeş, hiç olmuyor, yakışmıyor sana. Bak, dersleri son zamanlarda iyice asmaya başladı.
Numarasını verdi bana.
Kim?
Bir melek.
Verir tabii ki, niye vermesin ya? Sen bu polislik mesleğini biraz daha kavra, o sana hayatını bile verir.
Verir değil mi?
Verir. Bak neyse, bunları geçelim şimdi dersimize gelelim. Gel bakalım. Şimdi bir suçluya kelepçe nasıl takılır? Bu derste onu göreceğiz. Nedir bu?
Kelepçe.
Heh, bir kelepçe. Relax. Uzat bakalım kollarını. Uzat, uzat, uzat. Evet, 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 evet. Kelepçeyi alıyoruz nazik bir şekilde. Takıyoruz. Dön bakalım arkana. Dön, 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 dön. Dön.
Acıdı yalnız.
Yürü. Ondan sonra hadi yürü, yürü. Çek, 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 çek. Geç bakayım, geç. Şimdi sana haklarını okuyorum. Ha? İşte bu kadar ya. Fazla abartmaya gerek yok. Eğer bunu biraz daha fazla abartırsan tek tip bir rol olur. Bu kadar ya. Dozunda.
Tamam.
Bana bak. Sen böyle her rol oynuyor musun? Polis, hırsız, katil.
Ya tabii bu bizim işimiz yani. Bizim ruhumuzda var.
Daha önce hiç kabadayı rolü oynadın mı?
Şimdi daha önce oynadığım kabadayı rollerini mi sorguluyorsun yoksa yeteneğimi mi sorguluyorsun? Anlayamadım bunu. Eğer onu yapıyorsan ayıp oluyor.
Kes uzatma. Kabadayı rolü oynayabilir misin, oynayamaz mısın? Bana onu söyle.
Ya ben şimdiye kadar onlarca kabadayı rolü oynadım biliyor musun? Ya ben oynarım, bunların içinden bir tanesini seçersin. Hangisini istiyorsan onu oynarım.
Mesela böyle gözü pek, cesur, korkusuz, ayağı yere böyle sağlam basan, psikopat bir kabadayı.
Tam benlik bir iş. Tam benim işim. Anladın mı? Tam benim işim. Lan var ya ben adamın ciğerini söker, ona yediririm lan. Kulağını keser, yediririm lan. Lan!
Lan tamam, işte bu. Rol senin, tamam.
Fatih tamam ya. İşi aldı mı?
Aldı tamam.
Şimdi şey yapacağız mı?
Manyağa bak ya, tamam.
Biri sen mi vereceksin?
Ben vereceğim ben. Tamam, yürü düş önüme. Yolda anlatacağım ben sana.
Vay vay. Tamam gel bakalım şimdi.
Tamam hadi geç.
Vay be ulan yine iş aldık iyi mi? Buyur abi. Ay. Buyur. <laughs>